Baba.
Bu ne oğlum?
Baba. Baba dur dur.
Sen eve kız mı atıyorsun lan?
Dur dur dur.
He? Ne dur oğlum?
Baba.
O kim lan o?
Aç. Baba aç.
Kim ulan kim?
Açıklayabilirim dur.
Neyi açıklayacaksın lan? Bana neyi açıklayacaksın?
Baba dur dur. Aşkım.
Bebeğim.
Nasılsın?
Gel.
Gençler. Şşt, bakmayın ha. Yengeniz.
Bebeğim.
Okey.
Aşkım.
Tatlım.
Öp beni. Ye beni Hikmet.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bugün sizlerle beraber abi muhteşem bir video ile karşınızdayım. Gençler bugün babama eve kız attım şakası yapacağım. <laughs> Hayır! Bağırma. Evet gençler, şu an evde kimse yok. Samet'le ben varım.
Babam dışarıda.
Bugün sizlerle beraber eve kız attım şakası yapacağım. Dur çek elini. Elini çek. Vururum ha. Hatun taş gibisin zaten ha.
Aşkım.
Gençler bu videoyu sizden ciddi anlamda efsane bir like bekliyorum. Bu video aynen ciddi anlamda, bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Like patlaması yapın.
Umarım abone olup like atanın bütün hayalleri gerçekleşir. Ve böyle seksi bir manitası olur. Tam böyle olmasa da güzel bir manitası olur yani.
Tüh. Yazıklar olsun.
Kanka bir sus ya. Evet. Şu an babam dışarıda, evde kimse yok abi. Samet'le ben varım.
Evet.
Şimdi babamı arayacağım. Diyeceğim neredesin falan filan diye. Bir yere gitti. Misafirliğe. Muhtemelen 1,5-2 saate veyahut da yarım saatte gelir. Arayacağım neredesin falan filan diyeceğim. Hatta arayalım ya, durun bir dakika. Telefon nerede abi? Burada. Arayalım. O gelene kadar da zaten biz de organize yaptık, her yere kameraları falan filan döşedik. Tabi bunu yaparken üstüm çıplak olacak. Yani şunu çıkartacağım. Direkt kaslarımı göreceksiniz. <laughs> Böyle yani üstümü göreceksiniz.
Dur, babamı arıyorum.
Ve yatakta olacağız. Babamın tepkisini çok merak ediyorum abi. Efsane bir video olacak.
Şöyle.
Dur oğlum,
Arıyor.
numarayı gördü herkes. Gerizekalı.
Ha, numara gözüküyor. Ha, orayı sen sansürlersin manyak.
Ama okudum vallahi, numarayı gösterdin herkese.
Sansürlersin.
Sansürleyeceğim zaten, salak ya tabii. Arıyorum gençler şimdi. Tabi Samet'in gösterdiği gibi öküz gibi kameraya göstermeyeceğim. Kamerayı da ayarladım bu arada. Bir dakika.
Sansürlersin. Ben susuyorum.
Umarım ses geliyordur. Selamünaleyküm.
Alo, aleykümselam.
Ne yapıyorsun baba?
İyiyim oğlum, siz ne yapıyorsunuz? Ben şu an dışarıdayım. Evde misiniz?
Dışarıda. Aha, yeni geldim ben de.
Ha, öyle mi? Ha, anladım.
Aha. Neredesin sen? Ne zaman gelirsin?
Ben de şu an dışarıdayım işte. Bir saate falan gelebilirim. Bir saate kadar anca evde olurum.
Ha.
Siz beni beklemeyin. Siz Falan yiyin, benim karnım tok.
Aha tamam tamam.
Tamam mı? Ona göre şey yaparsın. Tamam, beni beklemeyin.
Tamam.
Ben geldiği zaman da bir çay koyar içeriz.
Tamam hadi. Bir şey diyor musun? Bir saate mi gelirsin?
He? Ha, bir saate kadar, evet, bir saate kadar anca gelirim.
Bir saate mi gelirsin?
Siz de beni beklemeyin işte, yemeğinizi falan yiyin edin.
İyi. Tamam peki, tamam peki. Hadi.
Tamam mı? İyi.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Hadi bir şey diyor musun?
Hadi. Hadi canın sağlığına hadi.
Sen de Allah'a emanet ol. Hadi kendine iyi bak.
Hadi bay bay.
Görüşürüz. Tamam oğlum hadi.
Evet gençler, bir saate geliyor. Bir saate gelene kadar biz de arkada LoL oynarız Samet'le ya. Öyle değil mi?
Ha.
Bir saate ama bunları hemen hazırlamamız lazım.
Ha.
Şimdi babam lak diye gelirse olmaz. Bir de o kamerayla bu kameraların hepsini açalım ve ben tabii ki de hazır halde bekleyeceğim. Böyle.
Kasları göster bebeğim. Kalk şimdi arkadaşlar al.
<laughs> Tamam. Tamam gençler, cıvıtmaya gerek yok.
Hadi kaldırıyorum tripodu.
Her neyse. Tamam, tripodu kaldır yerine koy. Hatta gel koyalım şöyle bir. Tripodu şuraya koy.
Al bunu yapalım.
Tam şuraya. Şuraya koyacağız bak.
Tam orası köşe.
Tam şuraya koyacağız ki kapı gözüksün. Hatta koy, direkt kaldır.
Direkt şeyin arkasına. Ben şeyin arkasına direkt ben.
Şunu kız.
Direkt şu köşeye. Perdeyi hafif üstüne çekeriz.
Bakalım. Bir dakika abi. Şöyle tamam, tam kapının orası.
Perdeyi de üstüne çektik mi?
Tamam, kapının orası gözüküyor. Perdeyi de şöyle bir dakika, onun üstüne bunu koysak.
Üstüne çekek şöyle.
Bir dakika abi.
Ya zaten senin kamera hep burada duruyor. Babam fark etmez ki.
Olsun, üstüne bir şeyler koyalım da fark etmesin. Tamamdır abi.
Hayır.
Okey. Tamam şimdi kapat bunu. Babam gelince hallederiz.
Babam gelme.
Şu ışığı da söndürmemiz lazım.
Şaka yaptım şaka.
Bu ne şakası oğlum?
Samet o Samet, hadi çık artık, sıçtı ağzına.
Allah sizin cezanızı vermesin lan var ya. Lan oğlum bu ne lan? Bu ne bu?
Peruk peruk.
Allah kahretmesin seni.
Ama acıttı harbiden de.
Oha, çocuk kıpkırmızı oldu.
Ulan
Oha baba ne yaptı?
bu ne oğlum bu?
Baba peruk peruk.
Peruk takmışsın, Allah sizin cezanızı vermesin Emir. Bu da mı bir şakaydı?
Baba şaka. Şakaydı. Baba sağlam.
<laughs> Bakayım.
Kamerayı getir kamerayı. Kamerayı çıkart. Oğlum sırtım yandı lan. Harbi sağlam vurdun ama ha.
Bakayım. Oha.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videodan sizlere ciddi anlamda güzel bir like patlaması bekliyorum. Yani şöyle bir like atarsanız çok sevinirim. Gördüğünüz gibi efsane bir dayak yedim. Değdi mi bilmiyorum. Yani değdiyse like atmayı unutmayın. Bu arada abone değilseniz de hala abone değilsen kanka lütfen abone ol. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada bu tarz videolar görmek istiyorsanız lütfen yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
It's Construct Productions. Hey.